Evet dostlar selam. Yine güzel bir günden size merhaba. Tabii ki Antalya özel bu durum. Zira biliyorsunuz Antalya havası aşağı yukarı bu mevsimde hep böyle güzel. Hem serin hem güneşli, yani bisiklet için bayağı bir elverişli. Haritaya şimdi bugünkü rotayı koyuyorum. Yine Antalya'nın kuzeyine doğru gideceğiz. Mümkün mertebe ana cadde değil, ara caddelerden, yani daha doğrusu ara yoldan gitmeye çalışacağım ki hem seyir zevki açısından hem de sürüş zevki açısından yüksek olsun. Ben de sizinle bunu paylaşmış olayım. Hadi öyleyse. Yolda görüşelim. Evet, bugün hava bir hayli rüzgarlı. Ekstra antrenman ve ekstra yorgunluk demek bu. Hadi bakalım ne olacak. Strava course atmıştım, hala buraya gelmedi. Bir de bir şeyle uğraşıyorum. İşte senkronize etsin diye. Tekrar navigasyon course'a bakalım gelmiş mi? Yani Garmin uğraşacağım diye bayağı bir durdum. Şimdi tekrar ısınmam lazım. Zaten bu yol aslında bir önceki vlogda olan Gran Fondo rotasının tersi yerine tekrar bir kısmı en azından. Küçük bir kısmı. Orada tırmanmıştık. Burada aşağı ineceğiz. Sonra Aksu'ya varıp karşıya geçeceğiz. Evet, buradan inişler başlıyor hızlı şekilde. Abi dikkatli gidin. Burada köpek var şimdi, bağıracak bak şimdi. Hav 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 diye bağırır şimdi. Hayır, bağırmadı. Uyuyor galiba. Evet, inişi görüyorsun sağıma doğru. Ben görüyorum gerçi de. Biraz buradan çıkıyorsunuz Arka Gran Fondo'da. Sıkı bir çıkış var burada. Onun tersi daha güzelmiş. Hem tekrar görelim bu yolu istedim. Hem de ana caddeden uzaklaşalım istedim biraz. Tekrar sağlam bir iniş. Sola doğru.
Tekrar sağa bir sağlam dönüş var çünkü burada. Yavaş gitmemiz lazım. Aynen. Yine bir iniş buradan. Ve sağ sol dönüşler var. Yine yavaşladım çünkü tam bir kavşak. Sağdan araç da girebilir. Evet, buraya asfaltlamışlar. Şu küçük parçayı. Yarış günü için hazırlık var gibi. Bunu bilmek güzel. Bir de mucur olmasa harika olacak. Tırmanıyoruz. Hazır yol boşken. Hava 24,5 derece. Ne güzel. Gayet ideal bir hava var. Evet, bulunduğum çok güzel. Yine böyle. Şehirden uzak ama şehre aynı zamanda yakın bir yer aslında. Ve sessiz bir yer. Şuradaki ağaç çok enteresan, çok da güzel, büyük bir ağaç. Oraya olsa giderdim de yol yok. Tam tarlanın ortasında bir yerde kalıyor. Evet, yola devam. Buradan sola dönüyoruz.
Yine hatırlarsanız o vlogumuzda tersten geliyorduk. Birazdan şu ineceğimiz yokuşu çıkıyorduk oradan. Bu yokuş tehlikeli. Çıkarken de zor, inerken de dikkat etmek lazım. Çok hızlanıyorsunuz. Bir de yolun sonunda kötü bir mazgal var. Kolay gelsin. Bir arkadaş çıkıyor şu anda oraya. Büyük ihtimalle Nirvana katılacak bir arkadaş bu. Bir süredir %3 ortadan tırmanıyorum. %3, %4. Şu an %2 oldu. Herhalde tepenin sonu burası. Karşıda manzara nasıl ama?
Şu an tahminen herhalde 28-30 kilometre olmuştur. Garmin'e verdiğimiz mücadele nedeniyle böyle söylüyorum. Alarlı Köyü'ne tekrar geldik. Burada ufak bir giriş yapıyoruz. Birkaç vlog öncesi yine bir yolun parçasına geçmiştik. O zaman bayağı sıcak bir gündü. Yazın ortasında 40 derece kadar hava sıcaklığı vardı. Şimdi 23 derece gösteriyor hava sıcaklığı. Tabii şartlar daha iyi şu anda. Buradan sola diyor. Nereden sola? 100 metre sonra. O da buradan galiba. Evet, buradan sola diyor. Çıkalım. Sarı kategorideyiz. 90 metre sonra sarı kategori çıkışım var. %6 sonra kırmızı kategoriye çıkacaksın diyor. Ve toplam 1 kilometre çıkışımız var. Şimdi başladık. Evet, çıkışın kırmızı kategorisi burada. Pedal. Sol pedal gıcırdıyor. Ya. Ses kalden geliyordur. 9 10 11.
Güzel bir yer olunca sizinle paylaşmak istedim. Çevredeki böyle bitki örtüsü de çok keyifli. Bir paylaşım dedim sizinle. Geldim burası. Yola devam edelim. Hadi öyleyse. Evet, çıkmaya devam. Çevredeki bitki örtüsü çok keyifli dediğim gibi. Nefis bir manzara var şu an çevremde. Çok keyifli bir yol. Çıkmaya devam. Zevkli. Güzel bir iş. Çıkış olacağı kesin olduğundan biraz basalım. Evet dostlar, sürüş güzel gidiyor. 35-40 km olmuştur. Tahminle konuşmak zorundayım zira biliyorsunuz başından beri Garmin'le navigasyon konusunda uyuşamadık. Hava zaten güzel, çevre de güzel.
Burada yanılmıyorsam bir off-road track var şu sağ tarafında. Quad bike'larla burada sürüyorlar. MTB'de güzel sürülür buralarda. Güzel bir course var bu kent mezarlığı yakınında. Evet, şimdi geldiğimiz yer bu Kurşunlu Şelalesi'nin olduğu yer. Sol taraftan giriyorsunuz Kurşunlu Şelalesi'ne. Gezebiliyorsunuz. Bugün o gün değil bizim için. Bugün buraya gezmeye geliriz. Evet. Kurşun Şelalesi'nden çıktık. Fettahlı Mahallesi'nden çıkmışız bu arada aynı zamanda. Şimdi ana caddeye geldik. Burası Ispartaoğlu. Antalya Ispartaoğlu. Sağa giderseniz Isparta'ya gidersiniz. Bir sola gideceğiz tabii ki. Bir yerden su almak lazım. Opet'ten su alalım.
Onu yok takmıyoruz.
Seni görmemişim abi ya. Veremedim. Bak sıvı sabun.
Şu an yaklaşık 42-43'tür. Çevre yolundan direkt Antalya doğru dönüş yapıyoruz. Evet, geldik Aksu Köprüsü'ne. Buradan sağ yapıp Antalya istikametine döneceğiz. Evet, 52. kilometre aşağı yukarı. Evet, yine arayoldan Lara doğru ineceğiz buradan. Evet dostlar. Varmamıza 2-3 kilometre kaldı. Şu an 19 derece hava. Bundan sonra yavaştan soğumaya geçelim. Kapı önünde görüşelim sizinle. Haydi öyleyse.
Gelirken biraz hava karardan yapacak bir şey yok. Baştan söylediğim gibi Garmin'de biraz cebelleştik. Orada 10-15 kilometre arada yandı gitti. Hiç sorun değil. Demek ki neymiş? Aplikasyonu önce bir gözden geçirip güncellemek lazımmış. O da birazcık bireysel hataya girebilir tabii ki. Neyse. Güzel bir tur oldu. Umarım seyretmesi de keyifli olur. Hadi bakalım.